Yayınlanacak.
Bolu'da yüzlerce kişinin katıldığı Orman Benim etkinliğinde, şehre yeni gelen yangın söndürme helikopteri de gösteri uçuşu yaptı. Atıkların orman yangınlarına sebep olduğunu işaret eden Bölge Müdürü Celal Kambur.
Orman yangınlarına karşı farkındalık oluşturmak amacıyla geçen, geçen yıl başlatılan Orman Benim kampanyası bu yılda dokuz Mayıs'ta tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak çeşitli etkinliklerle gerçekleştiriliyor. Kıymetli misafirlerimiz, Orman Genel Müdürlüğümüzün yayınladığı istatistiklere göre iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılları arasında çıkan orman yangınlarının sayısal olarak yüzde seksen dördünün, alansal olarak da yüzde doksan dokuzunun insan kaynaklı olduğu tespit edilmiştir. Bazen yangının çıkış sebebi, bazen de yangının yayılış hızını arttıran bu atık maddeleri toplayarak bugün orman yangınları ile mücadeleye bir nebze de olsa katkıda bulunacağız.
Orman zeminindeki çöplerin ve atık maddelerin toplanmasına başlandı. Katılımcılar, yerden aldıkları atık maddeleri çöp poşetlerinde biriktirdi. Orman Bölge Müdürlüğü personelinin ise yangının yayılmasına neden olan ağaç diplerindeki dallarını topladı. Bazı vatandaşlar ise kırık cam parçalarını tek tek yerden aldı. Gerede ilçesindeki bir orman deposuna konuşlandırılan yangın söndürme helikopteri de etkinliğe eşlik etti. Etkinlik alanına gelen helikopter, bölge üzerinde kısa süreli uçuş gerçekleştirerek katılımcıları selamladı.